Mark Play.
İki B, ikisi de B.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inmiyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana hit mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Tek büyük kimse demez homie. Top iki top üç yanımda bu Romy. Rest in peace top, rest in peace Kobe. Ben Fero Ferhat Yılmaz bana nonly. Görmedim böyle bir şey küçük homie. Bu gelişim bir bende bir de Roni. Kalite arıyorsan call me. Yanıma Nikolas Noni. Joker yakalayamıyor, ayıkmıyor baby. Geldim kafaları bize anlamadım neydi. Ama buldum hastaları çabalara değdi. Dünya bizi dinliyordu Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche, Cadillac çekiyor Dorse. Sıradan Prada Dolce. Self made bu zaman zor şey. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana hit mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Sıfır sosyal medya, sıfır story. Garip anatomi tıpkı gori. Ölmedim baby don't worry. No no. Hater hoş hadi lan worry. Geçen hayaletteyim ballin. Çıktım vurdum dunk'ı ballin. Ben Fero her zaman all in. Tabi açacak I'm calling. Bebeler sanar I'm falling. Hepsi de benzer boring. Hem sert hem funny loading. Kafa basmazsal all in. Siz olur hiç bitmez. Fero bu dağdan inmez. Haterlar bilmez. Her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana hit mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Her yaştan kişi açıp inmiyor, sesim inliyor.
Yok amına.
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana hit mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, trap bitmiyor.
Helal.
Arka
Bombayla yakaladım.
Nasıl nasıl?
Ben de bir bombayla yakaladım.
Neye neye ama?
Lan lan oğlum sen.
Sen bana durmadan niye gidip?